Artık benim hiçbir şeyimsin. Aşka doymuş sarhoş gibisin. Uyan artık yolun sonuna gelmiş gibisin. Ne var ne yok al git uzaklaş, benden öte limana yaklaş. Eğer biraz gururun varsa benden uzaklaş, kendinle hesapla. Beni sevdin yalan, geri dönmüyor zaman. Bu ayrılık kimin umrunda? Nankör, of aman aman aman, aklı çıkardı zaman, düşürdün maskeni sonunda. Haram olsun zehir zembelek, sana senin gibiler gerek. Eğer utanacak yüzün kaldıysa gitmen gerek. Ne var ne yok yol almalısın, o yollarda kaybolmalısın. Sen aslında iki satırlık bir yalansın, kader utansın. Beni sevdin yalan, geri dönmüyor zaman. Bu ayrılık kimin umrunda? Nankör, of aman aman aman, aklı çıkardı zaman. Düşürdün maskeni sonunda. Nankör.